Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yüksek gerilim techizatları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Nelerdir yüksek gerilim techizatları, ne işe yarar? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan da sorularınızı sorabilirsiniz. Yine Telegram kanalımız var, link profilimde var. Linkten Telegram kanalından acil cevap almak istediğiniz sorular olursa oradan sorabilirsiniz. Arkadaşlar yüksek gerilim techizatları şöyle genel olarak bakarsak şalt sahaları, kesici, ayırıcı, izolatör ve aşırı gerilime karşı koruma techizatları olarak sınıflandırabiliriz. Arkadaşlar ben bugün izolatörleri ve aşırı gerilime karşı koruma teçhizatlarını anlatacağım. Çünkü kesiciler ve ayırıcılar başlı başına birer video oluşturabilecek bir konu olduğu için onları başka videoda anlatacağım. Hatta kesici ve ayırıcıyla hakkında kısa bir videom var. YouTube kanalıma bakabilirsiniz. Orada kısa bir video var. Bilgi sahibi olabilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda bunlar hakkında tek tek yine videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi biz izolatörlere ve aşırı gerilimlere karşı koruma teçhizatlarına bakalım arkadaşlar. Şunu indirelim. Evet arkadaşlar aslında şu direklerden de biraz bahsedeyim. Sonuçta onlar da yüksek gerilim teçhizatı olarak geçiyor. Direkler kendi aralarında üçe ayrılır. Demir direkler, betonarme direkler ve ağaçlı direkler. Çok detaya girmeyeceğim direklere. Şöyle şekillere bakabilirsiniz. İşte bu ağaç direkler işte kendi aralarında yine bölümlere ayrılıyorlar. Şöyle direk şekilleri var. <clears throat> Evet arkadaşlar şurada yine görüyoruz izolatörler, ark boynuzları, koruma telleri, topraklama levhaları, damper, jumper ve iletkenler. Bunları işleyeceğiz bu videomuzda. Şimdi izolatörlerden başlayalım arkadaşlar. İzolatörler iletkenleri direğe bağlayan fakat elektrik olarak izole eden elemanlardır. Çevrenize yüksek gerilim hatları varsa veya alçak gerilimde de vardır. Böyle direklerin üstüne baktığınızda böyle porselen, fincan da derler bazen. Şurada şekillerde gördüğünüz şeyleri görürsünüz. Bunlar arkadaşlar direklerin üzerinde olup telleri bağlamak için telleri buna bağlarlar. Telde enerji olduğu için bunu direğe iletilmesini engeller. Yüksek gerilim hatlarda özellikle zincir tip izolatörler kullanılır. Eleman sayısı hattın gerilim değerine göre seçilir. Durdurucu direklerde zincir izolatörler hattın gerilme kuvvetine ve ağırlığına karşı zorlanırlar. Taşıyıcı direklerde ise zincir izolatörler askı izolatör olarak görev yaparlar ve hattın durdurucular arasında ileri geri kaymasını sağlarlar. Şimdi arkadaşlar izolatörlerin korumasından biraz bahsedelim. Yüksek gerilim hava hatlarında kullanılan izolatörlerde koruma elemanları yoksa Kısa devre akımı izolatörler üzerinden devresini tamamlar. Bu ark izolatörleri çatlatarak özelliklerinin kaybolmasına neden olur. Kısa devre akımının direkt olarak izolatör üzerinden değil, hava üzerinden geçmesini sağlayacak elemanlar kullanılır. Yüksek gerilim izolatörlerinin korunmasında kullanılan koruma elemanları şunlardır. Koruma elemanları arkadaşlar ark boynuzu. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar iki tane metal şey böyle birbirine bakıyor. Buna biz ark boynuzu diyor. Açıklamasını okuyacağım. Ben önce biraz kaba tabirle bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bu ark boynuzları birbirine arasındaki mesafe o an o şebekenin şeyine göre değişiyor. Taşıdığı voltaja göre değişiyor. Yüksek gerilimde özellikle yıldırım düşmelerinde hat zarar görmemesi için buradaki oluşacak tel tarafında oluşacak yüksek gerilim bu ark boynuzundan buraya atlayarak direğe, oradan da toprağa gider. Bu izolatörü korumuş olur. Ark boynuzunun görevi bu. Şimdi bir açıklamasını okuyalım. Yıldırım düşmesi ve sistem arızalarından dolayı meydana gelen gerilim yüklemelerinde yüksek enerjili bir arkın belli bir noktada buluşmasını temin etmek ve toprağa akmasını sağlamak amacıyla kullanılır. Bu şekilde izolatörler ve izolatör zinciri üzerinden yüksek gerilim atlamalarının akmasına engel olunarak hasar görmeleri önlenmiş olur. Yüksek gerilim zincir izolatörlerinde ark atlaması neticesinde porselen kısmın genellikle kırılır ve dökülür. Arkın izolatör üzerinden atlamasına engel olmak için hava hatlarında kullanılan zincir tipi izolatörlerde ark boynuzları kullanılır. Bu boynuzlardan birisi zincir izolatörün ıs kısmında olacak şekilde konsola veya traverste bulunur. Diğeri ise iletken tarafında bulunur ve iletkenin izolatöre bağlama parçası tespit edilir. Boynuzlar sayesinde ark izolatörden uzak tutulur. Bu şekilde izolatörün zarar görmesi önlemiş olur. Açıklamaya çok takılmayın arkadaşlar. Dediğim gibi şurada görüyorsunuz iki tane metal birbirine bakıyor. Yüksek gerilim geldiğinde izolatöre zarar vermemek için buradan buna atlayıp topraklanmış olan direğe aşağı doğru toprağa akar. Ark koruma halkası. Yüksek gerilim tesislerinde izolatör zincirinin iletken tarafından izolatörü saracak şekilde bir koruma halkası konur. Bu halka iletkeni izolatöre bağlama parçasına tespit edilir. Bu halkalar konsola veya traverselere tespit edilmiş olan ark boynuzları ile birlikte kullanılır. Bu sistem izolatörler üzerinde meydana gelen yüzeysel atlamanın ark boynuzu ile koruma halkası arasında devam ettirmesi sağlar. Böylece izolatörün atlama gerilimi biraz düşürür. Fakat zincir izolatör üzerinde gerilim dağılımını düzenlemesi için tercih edilir. Şurada yine resimde görüyorsunuz arkadaşlar, iletken tarafında bir halka.
Ark çemberi, biz buna korona halkası da diyoruz. İzolatörlerin herhangi bir noktasında ark meydana gelebilir. Ark boynuzlu izolatörlerde oluşan arkın rüzgar tarafından izolatörün altına doğru itilme ihtimali vardır. Ark çemberli izolatörlerde rüzgarın geldiği tarafta meydana gelen bir ark rüzgar tarafından çember üzerinden yanlara doğru itilir ve izolatörlere bir zarar gelmez. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. İzolatörün etrafında yuvarlak bir şey var. İşte bu izolatörde oluşabilecek arklar rüzgar sayesinde aşağı inmemesi için bu halkaya dağıtılıyor. Kuşkonmaz. Kuşkonmaz yüksek gerilim enerji nakil hatlarını taşıyan direklerde bulunan traverslerdeki izolatörlerin bağlantı yerinin üst kısmına kuşların konması veya yuva yapması istenmez. Bu nedenle traverslerin bu kısmına kuşların konmaması için bir kuşkonmaz malzemesi montaj edilir ve arası çapraz şekilde galvanizli ince bir bağlama teli ile bağlanır. Şurada şeklini görüyorsunuz. Silikon kaplama. Havanın kirli olduğu ortamlarda izolatörleri periyodik olarak yıkamak gerektirir. Ayrıca izolatörlerin dış kısmında iklimsel ve özelliklerden dolayı kılcal çatlaklar oluşmaktadır. Bunları gidermek için izolatörlerin yüzeyi fırça veya boya tabancasıyla 380 mikron kalınlığında silikonla kaplanır. Ayrıca bu şekilde izolatörün dış yüzeyi yağmur sularıyla yıkanarak depozit oluşmaları engellenmiş olur. Koruma teli arkadaşlar. Koruma teli de yine direklerin en üstlerinde görüyorsunuzdur. Enerjinin olduğu kısmın en üstten tepeden tepeye gider. Şurada koruma teli görüyorsunuz. Örgülü çelik iletkenler olup enerji nakil hatlarına düşecek olan yıldırımları toprağa iletir. Direklerin en üst noktasından çekilir. Topraklama levhası. Her direkte topraklama levhası vardır arkadaşlar. Beton yüksek gerilim direklerinde. Koruma teline gelen yıldırım topraklama iletkeni vasıtasıyla toprağa kolayca geçişini sağlayan elemanlardır. Koruma teli ile toprak arasında 20 ohm'u geçmeyen bir direnç olmalıdır. Damper, enerji nakil hatlarını rüzgardan dolayı meydana gelen darbe ve titreşimlere karşı koruyan ağırlıktır. Şu tellere bağlanır arkadaşlar rüzgarda sallanmaması için. Bir de jumper var arkadaşlar. Durdurucu direklerde enerji nakil hatlarını birbirini irtibatlamaya yarar. Direklerde görmüşsünüzdür. İzolatörle teller bağlıdır direğe. Az önce videonun başında bahsetmiştik. İzolatörler enerjiyi iletmediği için bu hattın buradan buraya geçmesini jumperler sayesinde yapıyorlar. Şuraya iki tarafa da kabloyu kısa devre ediyorlar. İletkenler arkadaşlar, iletkenler konusuna çok girmeyeceğim. Şöyle bir şekil olarak bakın. Bizi burada ilgilendiren kısım bu. Diğeri çok detaya girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şöyle diğer slaytımızdan resimler varsa resimlere bakalım arkadaşlar. Ayırıcı kesiciyi dediğim gibi başka bir videoda anlatacağım. SF6'da.
Bunu başka burada izolatörler var. Bakın arkadaşlar, bunlar izolatörler. Bakın şunlar çeşitlerine göre izolatör. Bakın burada ark boynuzu var. Özür dilerim, korona halkası var. Başka ne var? İzolatörler. Şurada da daha net görünüyor bu. Buyurun, bu izolatör. Buyurun, bu korona halkası. Bir de parafudurdan bahsedeyim arkadaşlar. Yüksek gerilim cihazlarının hat arızaları, yıldırım düşmeleri ve kesici açması gibi manevralar sonucunda meydana gelen aşırı ve zararlı çok yüksek gerilim şoklarının ve enerji iletim hatlarında meydana gelen yürüyen dalgaların hasar etkisini önleyen cihazlara ve kısaca enerji nakil hatlarında meydana gelen aşırı gerilimi toprağa deşarj eden koruma elemanlarına parafudur denir arkadaşlar. Şu gördüğünüz parafudur. Arkadaşlar bunun şöyle bir şey söyleyeyim. Enerji nakil hattına bağlıdır. Diğer tarafı toprağa bağlıdır. Normal şartlarda iletken değildir. Ama aşırı gerilimde iletkenleşiyor ve fazla gerilimi toprağa iletiyor. Yine bakın koruma teli az önce işlemiştik. Şu en üstten gidenler koruma telleri arkadaşlar. Başka da ark boynuzları var. Buyurun ark boynuzu. Şunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu ve şu. İkisi burası ark boynuzu. Buradan gelebilecek yüksek gerilim, şuradan geçebilecek yüksek gerilim izolatöre zarar vermemesi için buradan atlayıp direkt üzerinden toprağa gider. Yine trafolarda aynı şekilde vardı. Trafonun bağlantı noktalarından gövdeye verilmiştir. Gövdeden toprağa gider. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım video yararlı olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.